Start verildi ve Adana Büyükşehir Belediye Başkanlığı Kupası koşusu başladı. Orta kulvardan Kristo koşunun liderliğini alıyor. Rölanti bir tempoda devam eden yarışta bir boy fark yapıyor sağrısında üç numaralı mister Black, orta kulvarda Moonshine, onun dışında Nisa, bunun sağrısında Royal Castle. bin altı yüz startına doğru gidiyorlar ve şimdi bin altı yüz startı geçiliyor. Yarış biraz süratleniyor ve Kristo farkı bir buçuk boya kadar çıkartıyor. İkincilikte şimdi iki numaralı Moonshine, sağrısında iç kulvarda mister Black, hemen dışında Nisa, bunun sağrısında Royal Castle şeklinde bin dört yüz startı geçiliyor. Bir buçuk iki boyluk liderliğini bir numaralı Kristo koruyor ikincilikte. iki numaralı Moonshine hemen içine üç numaralı mister Black geliyor sağrısında. dört numaralı ise yarım boy kadar içinde bin iki yüz startı geçirirken beş numaralı Royal Castle var. Yarış biraz daha süratleniyor ve bir buçuk boyluk liderliğini bir numaralı Kristo koruyor. İkincilikte iç kulvardan şimdi mister Black atak yaparak bin startı geçirirken ikinciliğe sarkmaya çalışıyor ama bir boyun farkı kadar dışında iki numaralı Moonshine. Bunun sarısına dördüncüler şimdi Royal Castle gelmeye çalışıyor. Hemen yanında Nisa da var ve son sekiz yüz bu şekilde geçiliyor. Bir buçuk iki boyluk liderliğini bir numaralı Kristo koruyor. İkincilikte iç kulvarda mister Black, hemen dışında iki numaralı Moonshine. Bunun sarısına Nisa geliyor. Nisa'nın yarım boy kadar içinde beş numaralı Royal Castle şeklinde son altı yüz geçiliyor. Bir buçuk boyluk liderliğini Kristo koruyor. Şimdi dış kulvara geçen mister Black atak yapıyor ve son viraj bu şekilde dönüyor. mister Black geliyor. Kristo ile baş başa oluyor. Son dört yüz bu şekilde geçiliyor. Dış kulvardan mister Black koşunun liderliğini almaya çalışıyor ama iç kulvardan şimdi Kristo da veriyor. En iç kulvardan da Royal Castle geliyor. Son iki yüze doğru geliniyor. Orta kulvarda mister Black, hemen yanında Kristo, en dış kulvardan da Moonshine atak yapıyor. Son yüze doğru geliniyor. Orta kulvarda mister Black, içinde Kristo, en iç kulvarda Royal Castle, en dış kulvarda Moonshine geliyorlar ama bir boy kadar mister Black koşun lideri. İç kulvarda Royal Castle, dış kulvardan Moonshine geliyorlar ama Adana Büyükşehir Belediye Başkanlığı Kupası'nı üç numaralı mister Black kazanıyor.